Bakalım yeni bir ocağımıza daha geldik. Ocaklar bu sene bereketli maşallah. Bir beyazlık gözüktü oradan. Şöyle yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Evet. Yine bizi boş çevirmeyecek gibi duruyor maşallah. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Daha böyle o güzel. Güzel, çok güzel. Burada iki tane var. Bakalım bakalım daha buralarda ne var? Buralarda pek oh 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 maşallah. Evet. <laughs> Bu da sürpriz. Çok iyiymiş. Ha, süper. Şöyle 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 ve daha gidiyor. Bakalım. İnşallah ucu bucağı daha doldur da bereketli bir av olur. Evet, şimdi şurada da denk geldi. Şuradan şöyle başlamış. O burada varmış, pardon. Şöyle 1, 2 bu şekilde gidiyor. Şurada. Şu da sonuncu olması lazım. O üst tarafta da var. Pardon, pardon. Belki göremeyebilirsiniz ama şu üstte de bir tane var şu arada. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Evet. Burada yine bir güzel bir yer bulduk diye umuyoruz ama bakın şunlar tabii çökmüşler. Biz biraz burayı bulmakta geç kaldık sanırım. Şöyle gidiyor. Çok güzel. Şuradan şöyle geçersek buyurun burada. O şapka gibi. Bakın burada kocaman. Bunlar da tabii çökmüşler. Maalesef biraz geç kaldık burayı bulmak için. Nasip diyelim. Seneye artık inşallah. Bu da bu arada sanırım sonuncusu. Evet, şimdi dönüş yolundayız. Yine şans bizden yana diyelim. Bakın şurada şöyle kocaman güzel, daha taze duruyor. Şuradan ilerliyoruz. İlerliyoruz. Da ilerleyemiyoruz. Bir dakika. Dikenlerden geçtik. Evet, şuradan. Şurada bir tane var. Otların içinde. Şurada yine güzel büyük bir tane ağacın dibinde hemen. Ve şurada da bir tane var. Bu da son.
Evet, şimdi dönüş yolundayız. Dönüş yolunda bizi bu küçük dörtlü karşıladı. Şu 2, şu 3 ve şu 4. Mantarlarla güzel bir selfie de yaptık. Yine güzel bir gün oldu. Bereket versin diyeceğiz. Çok şükür. Evet, bunlar da geçen hafta bıraktığımız ocaktan. Şurada bir tane var. Şu karşıda da bir tane var ama onlar daha küçük gözüküyorlar. Ondan sonra şöyle şurada bir <laughs> yarım var. Şurada, şurada, şurada şunlar var. Bir de karşıda şunlar var. Bir de ta ileride bir tane var. Belki göremeyebilirsiniz. Bereket versin. Evet, şöyle değişik bir mantar ocağı daha bulduk. Şöyle şuradan başlıyor. 1, 2, 3, 4. Türünü tam bilmiyoruz ama şöyle bir tanesini kestik.
Mor bacak, mor bacak.
Evet, burada mor bacak dendi. Yine de ustalardan bir teyit almakta fayda var. Şöyle buyurun. Evet, yine şans eseri bir ocağa daha denk geldik. Bakın şöyle biraz tabii geçmiş mantarlar ama yine de idare eder gibi duruyor. Şöyle gidiyor. Oo, burada daha yeni çıkanlar var. Bakın şuradan da bakalım. Oo, buraya daha çıkıyor. Bak buradan başlamış. Böyle yürümüş gitmiş. Güzel yani. Buna da şükür. Evet arkadaşlar, güzel bir gün olmaya devam ediyor. Yine bir yer denk geldi. Bakın şöyle başlıyor. Devamında biraz sık buraları ama o yüzden biraz zor geçiyoruz. Burada bakın. Bakın şurada da var. Evet, şöyle bir dörtlü <laughs> duble yapmışlar burada. Bakıyor, görüyorsunuz. Orayı geçiyoruz. Tabii şurada devamı var. Bakın gördüğünüz gibi şurada da var. 5-6 tane. Ondan sonracığıma evet şurada da dikenlerin içinde güzel bir şekilde buradan almış başını yürümüş. O karşımızda da var. Karşıya da yürümüş. Bakın. Görebildiğimiz kadarı bu. Bereket versin. Evet, yine şans bizden yana. Küçük de olsa bir yer denk getirdik. Şuradan başlıyor. Şöyle 3, 4, 5 şekilde gidiyor. Burada tabi güzel ve kocamanlar da var. Şuradan bakıyoruz bu tarafa geçebilirsek.
<laughs> Yine şanslı günümüzdeyiz. Yine güzel bir ocağa denk geldik. Bakın şu ufaklıktan başlıyor. Şurada bir büyüğü. Şurada var iki tane küçüğümüz. Bunlar artık haftaya. Ondan sonra böyle gidiyoruz. Bakın şurada var bir büyüğümüz, bir küçüğümüz. Gördüğünüz gibi burada da böyle şekilde yayılıp gitmişler. Alt tarafta da var ama onlar daha küçük. Onlar da Allah ne verirse haftaya inşallah. İyi günler. Evet, yine burada küçük de olsa bir yer denk getirdik. Bakın şöyle. Şurada, şöyle, şöyle ve şurada da son 5-6 tane var. Bereket versin. Evet, yine güzel bir yer bulduk gibi duruyor. Yalnız biraz geç kalmışız sanırım. Bakın şurada büyükçe bir tane var. O şapka gibi. Bakın burada var. Şurada var kocaman bir tane. Buradan böyle. Şurada var. Şurada var ve şöyle. Burada bitiyor. Ama maalesef mantarlar hiç iyi durmuyor. Artık seneye buraya geç kalmamak lazım. Evet, bugün biraz daha erkenciyiz. Sabah saatlerinde geldik. Yine güzellik bakın şurada. Yaprak neymiş? Şöyle güzel işler başlamış. Ondan sonra şu etrafından dolaşalım. Bakın şurada. Şurada. Ondan sonra böyle gelmişler. Şurada. Ve şurada gibi gözüküyor şimdilik. Bakalım devamı var mı? Evet arkadaşlar. Yine harika bir yerden girdik ama maalesef yine geç kalmışız sanırım. Mantarlar kötü durumda. Bakın şöyle, şöyle, şöyle gidiyor. Şurada var. Bakın böyle altında gidiyor. Şurada da var bir iki tane. Evet, sanırım bu kadar ama dediğim gibi biraz geç kalmışız. Seneye inşallah. Oo pardon. Bakın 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 bakın. Şurada var kocaman bir tane. Az ileride bir tane daha var. Onu da bakalım ulaşabilirsek göstermek isterim. O iki taneymiş hatta. Çok güzel. Şurada bakın bunlar bir daha iyi duruyor. İnşallah. O ileride de var. Ha süper. Çok da geç kalmamış olabiliriz. Sevindim. Evet güzel. Teşekkürler.
Evet, sürüne sürüne geldik. Şurada 1, 2, 3, 4 tane var ama bunlar biraz küçük. Bunları bakalım haftaya bırakacağız. Nasip olursa keseriz. Evet, geçen hafta bıraktığımız bir ocağımıza daha geldik. Çok güzel bir şekilde minik minik patlamışlar. Ama bakın böyle dolu bir şekilde gidiyor. Şurada kökler var. Geçen hafta kesmiştik. Bunları bu hafta keseceğiz çünkü kurtlanıyorlar. Kurtlanıyorlar. Değerlendireceğiz. Evet, şimdi küçük bir yer daha bulduk. Bakın hemen şurada bir şöyle gidiyor. Şurada 2, 3. Bu taraftan yanaşamıyoruz. Şuradan şöyle gidiyor bakın. Şurada. Gördüğünüz gibi oraya doğru sıralanmış gidiyorlar. Tam net gösteremesem de şimdilik bunlar. Teşekkürler.